Pek çoğunuzun da tahmin edebileceği gibi mutlak olan GTA'da mutlak olmayan bazı şeyler vardır. İçinize sonsuza dek dehşet saçar ve oynadıkça ruhunuz hastalanır. Los Santos sokaklarında direksiyon sallayarak yaşamını sürdüren Fırat, onun da başına gelen şeyin açıklaması bu şekildedir. Fırat'ın başından pek çok kötü olay geçti. Tanrı adeta onun Los Santos'u terk etmesini istiyordu. Haksız sebeplerce dayaklar yedi, polis tarafından vuruldu, hapislerde süründü. Yüksekten düşüp 6 ay hastaneden çıkamadı. Fakat o tüm bunlara rağmen şehri terk etmiyordu. Ta ki o ana dek. Fırat yeni bir kovalamacı esnasında ruhani bir güçle yerden 30 metre yukarı çekilmiş ve daha sonra serbest bir şekilde yere zarar almadan çakılmıştı. İşte o an artık bu şehri terk etmesi gerektiğini anlamış ve çok özlediği memleketi Antalya'ya taşınma kararı almıştı. Fakat daha sonra önce de dediğim gibi Fırat'ın kaderindeki mutlak olmayan bu kararı mutlak olmayan bazı şeyler tarafından tarumar edildi. Otoyola çıkmak isteyen Fırat 26 kemiğini kırdı. Ve bu olay sonucunda bütün maddi birikimini sağlığına yatıran Fırat bir daha asla memleketine dönecek parayı bir araya getiremedi. Yaşadığı olaylar sonucunda taksiciliğe küsen Fırat kendini başka mesleklerde denedi. Los Santos'un göbeğinde çay ocağı açtıktan sonra müşterilerle yaşadığı münakaşa sonucunda hastaneye kaldırıldı.
Çay var, oranet var. Başka bir şey yok. Başka bir şey istiyorsan.
Hizmet sektörüne küsen Fırat bu sefer de çöp kamyonu şoförcülüğüne başladı. Fakat ne yazık ki o meslekte de tutunamadı. Son çare olaraksa aile yadigarı zepliniyle overlock çekimine başladı.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, pamuk kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Oradan öyle dönülür mü? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Çık in arabadan. İn arabadan. İn arabadan, bir şey konuşacağız. İn arabadan. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Bana bak lan, bir konuşamadım bak. Bana bak bana. Ne yapıyorsun kardeşim? Kaçma lan. Kaçma lan, gel buraya. Ne yapıyorsun oğlum? Sen öyle dönülür mü oradan? O virajı öyle girilir mi lan? Öyle girilir mi o viraja? Gerizekalı. Amına koydun sen. Böyle hayatın amına koyayım.
Aga bu ne trafik Allah aşkına ya. Çekilin lan yoldan. Çekilin, işim gücüm var. Çekilin, hasta var hasta, hadi. Hadi çekil çekil geri zekalı. Bok hasta var. Bilmesin aldırma gönül aldırma. Çekil birader, hastamız var ya. <laughs> Geri zekalılar. Aldırma aldırma gönlünü. Çekilsene kardeşim. Çekilsene, hasta var diyoruz ya. Başısın aldırma gönül aldırma aldır. Çekil çekil, hasta diyorum hasta. Çekil. Çekilin hasta. Yol verin ya. Amına kodum. Kardeşim sen. Siktir ölmüş. Kamu malı bu, sürtmeyin arabaya, ne yapıyorsunuz? Çekil birader, kamu malı ya. Görmüyor musun aga, kamu malı. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Borsa hastanesinin oğlum bu. Benim değil bu, borsa hastanesinin. Çekilin. Çekilin. Anasını siktiler arabanın ya. Aha dur, aha. Aha iş çıktı, dur dur dur. Çekilin çekilin çekilin. Çekil çekil, iş var iş. Adam ölüyor, çekilin. De gidemezsin ki. Gidemezsin ki. Nerede lan bu? Yorum. Terse mi girdim ben? Neyse ambulans bir şey olmaz, gel. Baba geldim, yetiştim, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Neredesin? Neredesin? Ablacım aman. Ablacım buyur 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 gel. Sıkıntı ne abla? Nereye indin? Arkaya mı bindin? Tamam. Sıkıntı ne? Sen bayağı sağlıklı bindin çünkü. Ha abla binsene, niye binmiyorsun ya? Bin. Neyi bekliyorsun? Bin. Ayağına mı illa sedye mi getireceğiz yani? Bin ablacım. Biner misin hadi? Ölürüz biz. Ablacım senin problem tam olarak şey, benim yardımcı olabileceğim bir şey varsa, şu an sen beni telsizden duyuyordur inşallah. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana hemen söyle, hemen yardımcı olmaya çalışayım. Yani ben hiç bok anlamam. Ben kalp masajı bile yapmadım. Suni teneffüs yapabilirim sana. Onu biliyorum. O konuda çok şeyliyim. Çok bilgili, tecrübeliyim, eğitimliyim. Eğer yani nefes alma güçlüğü çekiyorsan, eğer güçlük çekiyorsan o konuda şey yapabilirim sana. Suni teneffüs yapabilirim. Ablacım aman orada iyi tutun, iyi tutun. Sıkı tutun. Yollar çok şeyli. Yolda çok titreme var yolda. Çok güzel suni teneffüs yaparım yani gerçekten. Bu arada sen dayanabilecek misin bilmiyorum. Yol çok uzun. Yol hakikaten çok uzun. Yani biraz kendine dikkat etmen gerekebilir oradan. O nefes alışverişini böyle şey yap, ayarla. Böyle değil. Böyle değil.
Böyle burundan alacaksın. Böyle ölü gibi vereceksin o nefesi. Hayvan gibi vereceksin. Benim gibi yap. Benle beraber al nefesini. Benle beraber al. Sakin ol. Sakin ol. Eğer heyecanlanırsan, panik yaparsan ölürsün. Sakin ol. Sen ölürsen herkes ölür. Sakin ol abla. Böyle. Böyle vereceksin nefesini, tamam mı? Benle beraber. Benle kal abla. Benle kal. Açılın lan, kadın ölüyor. Açılın lan. Yol açın lan. Açın, ölüyor kadın. Açın. Ellerde açılın oğlum. Biz ayrılsak ölür. Ablacığım kusura bakma, ben biraz alkol aldım da. Biraz alkollüyüm. Biraz problemler yaşıyorum. Kendi hayatımda özel kişisel problemlerim var. Kişisel hayatımda. Bazı problemler yaşıyorum. O yüzden biraz alkolün dozunu kaçırdım. Mesai görev işte. Görev şey yapmıyor yani. Affetmiyor, dinlemiyor. Yine iş başındayız. Ben burada seni şey yapmak istiyorum yani. Ben seni hayata döndürmek için burada. Ben iyi niyetimden yani. Yanlış anlama. Beni yanlış tanımanı istemem yani. Benim iyi niyetimden. Çekil kardeşim. Çekil. Çekil, burada büyük ablamız burada ölümden dönmek üzere. Bunu bir... Abla senin problem neydi tam olarak? Biz böyle çıldırdık da. Aman kardeşim ne yapıyorsun ya? Öküz gibi durulur mu öyle? Lan çekilsenize, çekilsenize, kadın ölüyor, kadın ölüyor, çekilin. Ablacığım senin olay ne? Sıkıntı ne? Bu kadar tatava yaptık da. Neydi olay? Cevap verirsen ben duyacağım. Orada tuşa bas. Tuşa bas, orada tuşa bas, söyle. Ölmedin değil mi abla? Yok, iyisin, tamam. Neydi problem? Grip mi? Grip mi oldun sen? Sen grip mi oldun? Bak şu an yüzünü görmüyorum, görmek de istemiyorum. Sen utanmıyor musun ya? Grip olup da hastaneye gitmek. Hadi grip olup hastaneye gittin. Ambulansla gitmek ne ya? Bir otobüse git, siktir gittin. Ha gelmişiz zaten, git. Hadi git, bok ye. Lanet olsun. İnşallah boğulursun. 174 dolar. Senden maaş aldım en azından. O da bir şey. O da bir şey. Taşıdığım kişi başına para veriyorlar bana tabi. Ama biri daha ölüyor. Bu ne kardeşim, ben şey miyim ya? Bütün başka ambulans mı kalmadı memlekette? Sireni bir kapatsaydık. Siren ısındı. Siren ısındı. Siren yanıyor. Siren ısındı. Acıyor şimdi. Gidemezsin ki. Gidemez. Çekilin lan. Kamu aracıyım ben. Sıfır çizerim. Gibi sevdin. Ayrılalım artık. Yemezsin. Çekilin. Çekil, sağa giriyorum ben. Biliyorum gibi sevdin. Ayrılalım artık. Ayrılsak ölürüz biz. Bir bedende bütünü. Yetiştim baba. Yetiştim, hayattasın. Bende kal. Bende kal. Gel. Abi gel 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 gel. Gel, iyisin iyisin, gel, koş koş. Koş, %36 gebereceksin, gideceksin, koş.
Biz yerlerde. Açın lan yolu, ölüyor adam. %34 canı var, ölüyor. Kalp çarpıntısı yapmış adam, ölüyor. Çekil baba, ne yapıyorsun ya? Reis ne yapıyorsun ya? Çekil. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç. Aç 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 aç. Ne yapıyorsun aga, ne yapıyorsun? Önümde duruyorsun. Ne yapıyorsun? Adam ölüyor, ölüyor. Çekil çekil çekil. Çekil. Baba geldik geldik. İyisin iyisin, geldik. İyisin. Buyur buyur buyur. Yetiş, biri daha ölüyormuş. Acil gitmem lazım. Biri daha ölüyor. Biri daha ölüyor. Kim ölüyor? Ya bu ne kardeşim, bugün bomba mı patladı? Saldırı mı var? Ne var amına koyayım? Bu ne böyle ya? Ben böyle her gün bunlara yetişmek zorunda mıyım ya? Lan zaten şurada asgari ücretle çalışıyoruz ya. Bu ne stres, ben bu strese gelemem. Bu ne aga? Allah Allah, adam öldü zaten, 177 bak hızlı hızlı düşüyor. Kapat şu salak salak müzikleri, herif ölüyor orada ya. Ben telsiz nerede? Ben amirimle konuşmak istiyorum abi, bu ne böyle? Herkesi bana yükleyin o zaman. Suriye'ye gönderin beni amına koyayım. Her ölüye ben, her yaralıya ben yetişeyim bari. Oraya da ben gideyim. Allah! Çekilsene birader, çekilsene. Burada can kurtarıyoruz ya. Hayat kurtarıyoruz ya. Çekil şu yoldan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ablacım geldim. Allah! Geldim. Neredesin? Az siktir. Ne oldu lan? Aga. İyi misin inşallah? İyi değilsin galiba sen. Sen iyi görünmüyorsun. Belediye hep masraf çıktı ya. Araba da iyi değil. Ablacım, burada bir hayvan gelmiş vurmuş. Ben de olay yerine şimdi geldim. Benlik bir durum yok. Oh, kapı da düştü. Kaç buradan, kaç. Çekil çekil çekil. Git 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 git. Kaç, kapat silahı. Müzik kapat, manyak mısın ya? Adamı öldürdüm amına koyayım ya. Hızır acil, hemen yetişirim hemen. Hızır acil benim, hemen yetişirim. Direkt olay yerindeyim yani. Biri yaralandıysa ben Allah! Allah! Ah! Siktir, ölmüş. Geliyorum, hayata tutun. Hayat güzel. Hayat ölecek kadar kolay değil. Hayattan vazgeçmemelisin. Yaşamdan vazgeçmemelisin. Lütfen beni bekle. %59 geliyorum. Geliyorum, ölme baba, ölme. Ölme reis. Geliyorum. Çekilin lan, adam ölüyor. Çekilin. Allah belanı versin, ben de ölüyorum. Baba geldim. Geldim.
Yaşa. Tutun hayata. Tutun. Ümüğünü sık yaşamın ümüğünü. Bırakma hayatı. Geldim. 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 Baba dedim, o kadar kadın çıktı. Ablacım gel. Gel gel gel. Abla gel. Geliyor musun? Gel. Hoş geldin ablacım. Hemen seni götürüyorum. Şey yapıyoruz. Temiz bir suni teneffüs muamele çekeceğiz şimdi. Bekle, geldik. Geldik. Çekilin kardeşim, hastamız var ya. Hastamız var ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ambulansı görmüyor musunuz lan? Allah belanı versin seni, öldürecek misin kadını? Ablacım hemen. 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 Hemen ben şu yeni ambulansı alayım. Benim ambulans bok oldu, bunu zaten. Yetiştim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Hızır acil burada, Hızır acil. Ya arkadaşım, sizin ambulansa koyacağınız CD mixini sikeyim, trip mixini sikeyim. Bu ne ya? Müziklere bak ya. Öf, ambulansla bu çalar mı? Bu nasıl psikoloji? Geldim. Geldim. Neredesin lan? Aman hakkım. Yukarıda herif. Koş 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 koş. Yukarıda herif. Lan oraya nasıl çıkacağım ben? Ha, buradan çıkacağım. Çekilin lan. Şuradan. Aha. Baba geldim. Geldim. Geldim geldim geldim. Hiç telaş yok, ben buradayım. Aman aman aman, dikkat dikkat. Biraz hızlı geliyorum. Dikkat dikkat. Geldim baba, gel. Bin bin bin. Öne bin istersen. Yok, sen arkaya bin. Sana hortum falan bağlamak lazım şimdi. O nasıl bir şey ya öyle? O nasıl ambulans arkası lan öyle? Polis otobüsü gibi amına koyayım. De sikeceğim şimdi koyacağınız müzikleri ha. Böyle müzik mi konur ambulansa? Buna amına koyayım. Ben hiç sevmedim bu mesleği ya. Ben Taksim'de gayet mutluydum arkadaşım. Bu ne böyle ya? Oraya ben nasıl gideceğim? Hocam biraz sarsılacağız. Biraz sarsıntı yaşayacaktın ama yaşayamadım. Baba geldik, bekle. Baba merhaba. Tıt tıt tıt. Bum, bum. Geldik baba, geldik geldik. Buradan giriyorsun. Bak şimdi çekilin. Çekilin çekilin. Çekilin. Geldik reis. Reis sıkıştık. Sıkıştık. %11 canı var herifin, bir el atın lan. Ulan bir el atın, Allah rızası için el atın, adamın %11 canı var. Koş! Ölecek herif. Ölecek oğlum, ölecek adam, %8 canı var. Çarptıkça azalıyor hocam. %4 bende kal. Faruk abi bende kal abi. Abi bende kal, gitme. Bende kal, gitme sakın. Hayatı böyle yarrak taş gibi tut tut. Geldik. Ölme sakın, geldik. Geldik geldik, ölme. Geldik. Aha. İyi misin? İyisin değil mi?
İyisin iyisin. İyisin. Hemen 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 hemen. Hemen bir sedye getirin. Bir şey getirin hemen. Getirin lan sedye getirin, adam ölüyor, sedye getirin. Çekilin lan. Çekilsenize kardeşim ya. Kırmızı ışık mırmızı ışık yana çekiver, ne olacak ya? Bu ne bilinçsizlik ya? Yapacağınız CD'yi sikeyim ya. El alem ölüyor burada, biz burada göt baş oynuyoruz. Göt baş oraya buraya sallaya sallaya oynuyoruz. Bu ne ya? Babuş geldim. Gel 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 gel. Sen kötüsün zaten. Başın falan dönüyor senin. Gel baba gel gel gel. Gel, senin baban Niko mu lan? Gel baba. Ha. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Polis niye geliyor? Ne oldu lan? Ortalık karıştı. Bekleyin, geleceğim size ben. Adamı bir kurtarayım, geleceğim. Çekilsene kadın, çekilsene. Ne yapıyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun? İnsanların hayatıyla oynuyorsunuz ya. İnsanların hayatıyla oynuyorsunuz burada. Çekilin! Baba indi mi? Baba indi. Hemen hemen hemen. Hemen yeni yer hemen. Hemen abi, kesin bomba patladı bu şehirde ya. Bu kadar sıkıntı olamaz çünkü yani. Bu kadar insan başını belaya sokamaz, canı yanamaz. Bu ne amına koyayım ya? Her yer ambulans, her yer ambulans. Biri de kalksın kendi tofaşıyla, kendi arabasıyla getirsin götürsün. Bu ne arkadaşım ya? Hayır, ben herkesi taşımak mecburiyetinde değilim.
Get out the fucking way.
Ya memur bey. Memur bey. Çekil çekil çekil! Amına kodumun salağı, ne yapıyorsun sen? Birader sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye frenliyorsun ya geri zekalı? Niye frenliyorsun? Geri zekalı ya. Memur bey ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya, ben bu memlekette hiçbir yerde işte tutunamayacak mıyım ya? Ne rahat verin ya, düşün omzumdan, düşün yakamdan ya. Anayınızı amına koyayım lan. Orospu çocuğu be, suç işlemişliğim varsa. Amınıza konursunuz, geçmişini siktirirsiniz bana ha. Şurada helaliyle ekmeğimizi lan siktir git manyak karı. Ekmeğimizi kazanamayacak mıyız biz bu memlekette? Çekil lan. Çekil. Ekmeğimizi kazanamayacak mıyız? Patient ölüyor lan, patient ölüyor. Nerede az siktir, bayılmış. Polis bey. Allah aşkına çekilin ya. Polis bey Allah aşkına hayat kurtarıyorum ya. Hayat kurtarıyorum. Hocam kalk. Bende kal. Bende kal baba. Bende kal. Ne yapıyorsunuz lan? Bende kal baba. <coughs> Canı lan tutuyorum. Vurmayın. Can alıyorum ben. Can tutuyorum. Kalp masajı yapıyorum.
Ben böyle memleketin tamamına koyayım, ben böyle memleketin.
Oğlum yok oldum lan, oyunu bir dakika durdur. Yok oldum amına koyayım, neredeyim ben?